Merhaba arkadaşlar, 2021 TYT sorularına kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk sorumuza bakalım. Harflerden oluşan ve eleman sayıları 9 olan A ve B kümelerin elemanları kullanılarak asker, ressam, akademisyen kelimelerinden iki tanesi A kesişim B kümesinin elemanları, diğeri ise A birleşim B kümesinin elemanlarıyla yazılabilmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi A kümesindeki harflerle kesinlikle yazılamaz demiş. A ve B'nin 9 elemanlı olduğunu da unutmuyoruz. Bakın buradaki ilk iki kelimeye bakarsanız ortak harfler daha fazla. Neler var? Bakın A'lar ortak, S'ler ortak, E'ler ortak, R'ler ortak. Sadece bir tane K ortak değil. Ama akademisyene baktığımızda çok az ortak harf var. Demek ki benim kesişim kümem A, S, E, R'den oluşan iki küme olacak. Bakın A, S, E, R'yi yazdım. Başka ne var ortak? Bakın akademisyene de bakalım. K'lar ortak. Sonra bakıyorum. Ressamla akademisyende M'ler ortak. O zaman buraya K ile M'yi de yerleştirdim. A ve B'mizin kesişim kümesi 6 elemanlı. Demek ki buralara A ve B kümelerimiz 9 elemanlı olduğu için 3'er tane eleman kalacak. Şimdi kelimelerimize tek tek bakalım. Bakın burada Denizli seçeneği olacak cevabımız, nedenine bakalım. Mesela ortak kümemizde S var, A var ancak N yok. N'yi o zaman diğer kümeye yazdım. A'mız var, T'miz yok, T'yi yazdım. Ç'miz yok, Ç'yi yazdım. I'mız yok, I'yı yazdım. Buraya 3 eleman yazabilecekken sanatçı için 4 tane harf yazmam lazım. Dolayısıyla da bu kelime olmayacaktır. Diğer kelimeleri denerseniz hepsi 3 veya 3'ten az kelimeyle, az harfle yazılabiliyor. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli seçeneği gelecektir. İkinci sorumuzda dik koordinat düzleminde f artı g ve f eksi g fonksiyonlarının grafikleri şekilde verilmiş. Buna göre f çarpı g a8 ise b kaçtır diye bir sorumuz var. Bakın burası f artı g'nin a'daki değeri için b'ye gittiğini söylüyor. Yani ben burayı fa artı ga eşittir b olarak yazabiliyorum. Bu noktayı da f a eksi ga'dan 2'ye eşitleyebilirim. Burayı taraf tarafa topladığınızda GA'lar birbirini götürür. 2 tane FA'mız B artı 2'ye, o zaman FA'mız da B artı 2 bölü 2'ye eşittir diyebiliriz. FA'yı bulduysak GA'mızı da buluruz. FA gördüğüm yere B artı 2 bölü 2 yazdım. B artı 2 bölü 2 eksi GA'mız 2'ye eşitmiş. GA'yı sağ tarafa 2'yi sol tarafa atarsam B artı 2 bölü 2 eksi 2 eşittir GA olarak gelecektir. Burayı da düzenlersek hemen payda eşitleyebilirsiniz. Ya da 2 kere 2 4. Eksi 4 ile B artı 2'yi toplarsam B eksi 2 bölü 2'yi de GA olarak bulduk. İkisini de buldum. Benden bu ikisinin çarpımının 8'e eşit olduğunu söylüyor. B artı 2 ile B eksi 2'nin çarpımı 2 kare farkından B kare eksi 4 bölü 2'leri de çarptım. 4'ten 8'e eşit olacaktır.
B kare eşittir. 4'ü karşıya çarpım olarak attım. 32 eksi 4'ü attım. B kare eşittir 36. Dolayısıyla da B'miz artı eksi 6 gelir. Ancak B pozitif tarafta olduğu için cevabımız Denizli seçeneği gelecektir. Üçüncü sorumuz zor gibi gözüken ama basit sorulardan bir tanesi. Bir ressam yaptığı her bir tablonun sağ alt köşesine o tabloyu tamamladığı yılı yazmaktadır. 2021 yılında yaptığı 3 tabloyu sergilemek isteyen bu ressamın tabloların sergi alanındaki duvarlara asılması ile ilgili P, Q, R önermelerini vermiş. P veya Q'nun değili ve R'nin sonucunun da 1 olduğunu söylüyor. Buna göre asılmış halleri hangisini doğru olarak verilmiş demiş. Şimdi geldik şurayı çözmeye. Arada V bağlacımız varsa bu 1 ve 1'den ancak 1 olabilir. Yani R önermemiz doğru olarak gelecek. P veya Q'nun değilinde P'nin değili ve Q'nun değili denktir 1 olarak yaparsak P'nin değili ve Q'nun değilinde 1 olması lazım. Dolayısıyla P'miz 0, Q'muz 0 olarak gelecek. Yani P önermesine bakarsak duvardaki her tablo ters asılmıştır diyor. Ancak bu önerme yanlış olduğu için demek ki duvardaki her tablo ters asılmayacak. O yüzden B'yi, D'yi götürdük. Q önermemizde her tabloda en az bir kişi vardır diyor. Ama Q önermemizde yanlış olduğu için demek ki her tabloda en az bir kişi olmayacak. Edirne seçeneğini de eledim. Her tablonun şekli dikdörtgendir diyor. Bu önerme doğru olduğu için her tablomuz dikdörtgen olacak. O yüzden C'yi de eledim. Cevabımız Adana seçeneği gelecektir. Dördüncü sorumuzda medyanın tanımı bize yukarıda verilmiş. 9 kişilik bir voleybol takımının oyuncularının yaşları ve boyları bize verilmiş. Bu 9 kişilik takımdan bir oyuncu ayrılmış ancak oyunda kalanların hem yaşlarının hem de boylarının medyanı değişmemiş. Buna göre bu takımdan ayrılan oyuncunun yaşı ve boyu aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor. Bakın burada boylarımız zaten küçükten büyüğe doğru verilmiş. Toplam 9 tane oyuncumuz varsa 5. sıradaki bizim boy olarak medyanımızdır. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 dersek 20'ye 1,84 olan ifademiz bizim medyanımız boya göre kıyaslarsak. Şimdi bir oyuncu çıktığında boy ortalamasının değişmemesi için o zaman 1,84'ün sabit kalması lazım. 9 kişiden bir kişi giderse 8 kişi kalır ve medyanı 4 ve 5'i toplayıp 2'ye bölmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bakın 20,184 ile 19,184'ün yerinin değişmemesi lazım. Çünkü 1,84 olması için bu ikisini 4 ve 5. olarak almamız lazım. Demek ki Bunlardan öncekilerin değil, bunlardan sonrakilerin yerini değişmesi lazım. Yani 21,188, 17,190 ya da bu ikisinin yerinin değişmesi ya da oyundan çıkması gerekiyor. O yüzden şıklara bakıyorum. 17, 1,19 demiş burada ama 1,79 olacak. 17, 1,79 olmaz. 17, 1,90 olabilir. 19, 1,84 olmaz. 19, 1,96, 21, 1,88 olabilir boya göre kıyasladığımızda. Şimdi yaşlarını küçükten büyüğe doğru sıralayalım. 2 tane 17 yaşımız var. Hemen onları şöyle silelim, karıştırmayalım. 2 tane 18 yaşımız var. Onları da yazdım. 18'leri de sildim. Sonra geriye bir tane 19, 2 tane 19, 2 tane 20 ve bir tane 21 kaldı. Yaşa göre medyana baktığımda 5. sıradaki 19. Bir tanesi çıktığında yine 19 olması için 4 ve 5'in yine 19 olması lazım. Yani ya 17'yi ya da 18'i çıkartmam lazım. Şıklarda 18 olmadığı için cevabımız Bursa seçeneği gelecektir. Geldik son sorumuza. AAB ve ABA doğal sayıları 9'a tam bölünebilen 3 basamaklı bir sayı olmak üzere bu sayılardan biri 5'e, diğeri ise 12'ye tam bölünmektedir. Buna göre A artı B toplamı kaçtır diyor. Bakın A, A, B sayısının 5'e bölündüğünü düşünürsek sonunun ya 0 ya da 5 olması lazım. Sonu 0 olursa A'larımız 9'un katı olacağı için bu sayı 9 ve 9 olarak gelecek. Yani A'ya 9, B'ye 0 diyebiliriz. Peki bu ikinci ihtimalimizi sağlıyor mu? B'ye 0 demiştim, A'ya 9 demiştim. 909 sayısı 12'ye tam bölünür mü? Eğer bir sayı 12'ye tam bölünüyorsa 3'e ve 4'e de tam bölünmek zorunda. 3 için sıkıntımız yok ama 4 için son iki basamağının 4'ün katı olması lazım. Ama 0, 9, 4'e bölünmez. O yüzden 990 olarak değil, AAB'mizin sonunu 5 olarak alacağız. Rakamları toplamı 9 olması için de A'ya 2 verdiğimizde rakamları toplamımız 9 yapar. O zaman ABA sayımız neye eşit olacaktır? 252'ye. Rakamları toplamı 9 olduğu için 3'e bölünür. Son iki basamağı 52 olduğu için de 4'e bölünür. Demek ki A'mız 2, B'miz de 5 gelecek. Rakamları toplamı da Adana seçeneği gelecektir. Farklı bir 5 soruyla tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.